Sayın Dekanım, Sayın Dekan Yardımcım, Hemşirelik Bölümünün saygıdeğer hocaları ve sevgili öğrencilerimiz. Üniversitemizin iki bin on dokuz iki bin yirmi akademik yılında çevrim içi hemşirelik mezuniyet törenimize hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için İstiklal Marşı eşliğinde hepinizi saygı duruşuna davet ediyorum. Şimdi de Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanımız ve Hemşirelik Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Sayın Filiz Öcü Hocamız konuşmasını yapacaktır.
Teşekkürler Ecem. Kıymetli hocalarım, sevgili öğrencilerimiz ve çok değerli aileleri. Üniversitemiz iki bin on dokuz iki bin yirmi akademik yılı mezuniyet törenleri kovid on dokuz pandemi sürecinde yaşanan kaygılar göz önünde bulundurularak ne yazık ki yapılamadı. Bizler de hemşirelik bölümü olarak hemşirelik andını okumadan mezun olunmaz anlayışından yola çıkarak online bu platformda yapmaya karar verdik. Hepimiz için ileride bakıp biraz buruk da olsa sevgiyle hatırlayacağımız değişik ve özel bir and içme törenine hepiniz hoş geldiniz diyorum. Sizlerle iki bin on altı yılında başlayan dört yıllık yolculuğumuz acısıyla tatlısıyla son üç ayında da hayatımızın merkezine oturan kovid on dokuz enfeksiyonu tedirginliğiyle geçti. Ve artık mezun oldunuz. Notlarınız nezdinde bölüm birinciniz Havva Nur Uçar, ikinci Elif Dağtekin ve üçüncü Buse Yıldırım oldu.
Onda bir puanla üçüncülüğü kaptıran Elif Şahin'e de teselli armağanı olarak sınıfın yakışıklısı Umut oldu ve nişanlandılar. Dereceye giren <clears throat> sevgili Havva, Elif ve Buse'nin yanında birçoğunuz da aldığınız puanlarla şeref ve yüksek şeref öğrencisi olmaya hak kazandınız. Hepinizi tebrik ediyorum. Çok farklı deneyimler kazandığınız bu dört yılın sonunda artık sizlere meslektaşım diye hitap etmek istiyorum. Bilmenizi istiyorum ki bizler de en az sizler kadar heyecanlıyız. iki bin on üç yılında eğitim hayatına başlayan <clears throat> genç bir fakülte olan Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin hemşirelik bölümünün sizler ikinci mezunlarısınız. Ailelerinizin olduğu kadar bizlerin de gurur kaynağısınız. Yönetim sorumluluklarım nedeniyle istediğim kadar derslerde ve uygulamalarda yanınızda olmasam da hemşirelik ailesi olarak tüm hocalarımla birlikte gelişiminiz, daha iyi olmanız için her zaman sizleri destekledik. Bundan sonra yola Sağlık Ordusu'nun birer neferi olarak kendinizin, ailenizin ve toplumun sağlığını korumak ve geliştirmek adına birçok alanda hep birlikte çalışacağız. Bizlere kattığınız tüm güzel duygular için teşekkür ediyorum. Hepinizin aldığınız notlardan bağımsız olarak çok iyi yerlere geleceğine inancımız sonsuz. Şansınız bol, yolunuz ve bahtınız açık olsun. Sevgi ve saygılarımla.
Şimdi de sözü e, Profesör Doktor Sayın Tülay Yaman hocamıza veriyorum.
Sevgili arkadaşlarım, zorlu bir eğitim sürecini tamamladınız. Gün geçtikçe önemi ve değeri artan bir mesleğe adım attınız. Sizlere ve ailelerinize hayırlı olsun. Aldığınız bu diploma sizler için çok farklı kapılar açacaktır. Ülkemizde ve dünyada insan sağlığı için çok önemli görevler üstleneceksiniz. Bizler de sizlerin başarılarınızı, çalışmalarınızı duydukça gurur duyacağız. Şu anda fiziksel olarak olmasa da gönülden hepinizi kucaklıyorum. Hepinizin yolu ve bahtı açık olsun. Görüşmek üzere.
Şimdi de sözü Profesör Doktor Sayın Özgül Karayurt hocamıza veriyorum.
Evet arkadaşlar, e, merhaba tekrar hepinize. E, mezuniyet törenlerinde sadece öğrenciler heyecanlı olmaz, hocalar da aslında çok heyecanlı olur. E, çünkü dört yıl boyunca emek verdikleri e, arkadaşlarının, e, şimdi de meslektaşlarının mezuniyeti gör, mezuniyetlerini görmek onları gerçekten e, çok heyecanlandırır.
E, ben de şu anda en az sizler kadar e, heyecanlıyım. Sizlerle acısıyla, tatlısıyla e, dolu dolu bir dört yıl geçirdik. Sizler çok evrildiniz. E, belki bunun e, farkındasınız, belki değilsiniz. Ama biz sizlerin ne kadar değiştiğini dört yıl önce üniversiteye girişinizle bu yıl mezuniyetiniz, mezun olduğunuz zaman arasında inanılmaz farklar var. Tabii, tabii ki bu farklar e, olumlu anlamda farklar. Kendinize çok güzel şeyler kattınız. Değerlerinizi geliştirdiniz. E, daha donanımlı insanlar oldunuz. Hemşireler oldunuz. E, her şeyden önce e, insan olmayı, değerleri ve mesleğinizi öğrendiniz. Bundan sonra e, ünvanınız hemşire olacak. E, ben e, inanıyorum ki bu ünvanı her yerde gururla taşıyacaksınız. Ben hemşireyim diyerek yürekten gururlanarak bunu ifade edeceksiniz. E, ben e, ayrıca şuna da inanıyorum ki hepiniz e, çok iyi yerlere geleceksiniz ve e, bunları lütfen bizimle paylaşın. E, bizim mutlaka haberimiz olur ama bunları, bu gelişmeleri, güzel gelişmeleri sizden duymak bizi çok daha mutlu eder. E, sadece meslek yaşamınızda değil, sosyal yaşamınızda da e, lütfen dolu dolu e, geçirin ve mutlu olun. E, ben de hepinizin yolu açık olsun diyorum. E, hem meslek hayatınızda hem sosyal hayatınızda doyumlu, keyifli, e, mutlu bir e, yaşam diliyorum. Hepinizi sanal da olsa kocaman kocaman öpüyorum.
Şimdi de sözü e, öğretim üyemiz e, Doçent Doktor Gülsüm Nihal Çürük hocamıza veriyorum.
Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hepinizi ben de teker teker kutluyorum. Ee, Tülay Hoca'nın ifade ettiği gibi buradan aldığınız diploma e, sizlere birçok kapıyı açacak ama bu kapıların tümü otomatik olmayacak. Bazen kapı kolunu sizin çevirip açmanız gerekecek. İşte o zaman buradan aldığınız bilgiler size destek olacak. Ee, bundan sonraki yaşantınızda ben hepinize üstün başarılar diliyorum. Yolunuz ve bahtınız açık olsun. Bağlantıları koparmayın bizle. Hepinizi öpüyorum.
Huriye Hocam, siz de duygu dile getirmek ister misiniz?
Tamam, ben de o zaman birkaç bir şey söyleyeyim. Ee, gerçekten e, ben de meslektaşlarım demek istiyorum. Ee, Ve şu anda bu Covid sürecinde sanırım hepiniz e, bu mesleğin ne kadar önemli, dünyada olmazsa olmaz mesleklerden biri olduğunu gördünüz. Gerçekten çok değerli bir mesleğe sahip oldunuz. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok özleyeceğiz. Lütfen bizlerle de bağlantılarınızı kesmeyin. Her zaman yanınızda olacağız. Sizler de bizim yanımızda olacaksınız. Şimdiden yolunuz, bahtınız açık olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı olsun mezuniyetiniz.
Şimdi, şimdi de hemşirelik andımızı okumak için e, sözü dekan hocamız Filiz Ölce'ye veriyorum.
Teşekkürler Ecem. Yüklenmiş olduğum sorumlulukların bilincinde,
Yüklenmiş olduğum sorumlulukların bilincinde,
geliştirdiğim anlayış ve becerilerimle,
geliştirdiğim anlayış ve becerilerimle,
herhangi bir ırk, inanç, renk,
Herhangi bir ırk, inanç, renk,
siyasal veya sosyal durum ayrımı gözetmeksizin,
siyasal veya sosyal durum ayrımı gözetmeksizin,
hastalarıma bakacağıma,
hastalarıma bakacağıma,
hayatı korumak,
hayatı korumak,
ızdırabı hafifletmek,
ızdırabı hafifletmek,
sağlığı yüceltmek için,
sağlığı yüceltmek için,
gerekecek her türlü çabayı göstereceğime,
gerekecek her türlü çabayı göstereceğime,
bakımım altındaki hastaların bütün değer ve dini inançlarına saygı duyacağıma,
bütün değer ve dini inançlarına saygı duyacağıma,
bana bireylerle ilgili olarak verilen tüm bilgileri saklayacağıma,
bana bireylerle ilgili verilen tüm bilgileri saklayacağıma,
hayatı ya da sağlığı tehdit edebilecek,
hayatı ya da sağlığı tehdit edebilecek
her türlü girişimden sakınacağıma,
her türlü girişimden sakınacağıma,
mesleki bilgi ve becerilerimi,
mesleki bilgi ve becerilerimi
en üst düzeyde tutmaya çalışacağıma,
en üst düzeyde tutmaya çalışacağıma,
sağlık ekibinin bütün üyeleri ile,
sağlık ekibinin bütün üyeleri ile
işbirliği yapacağıma, Ve onları destekleyeceğime.
Ve onları destekleyeceğime.
Bunların tümünü yaparken.
Bunların tümünü yaparken.
Uluslararası Hemşirelik Ahlak Yasası'nın onurunu korumak için
Onurunu korumak için
gereken bütün çabaları sarf edeceğime
Gereken bütün çabaları sarf edeceğime
ve hemşireliğin bütünlüğünü koruyacağıma
Ve hemşireliğin bütünlüğünü koruyacağıma
and içerim.
And içerim.
Evet, teşekkürler arkadaşlar. Kutluyorum.
Şimdi de bu seneki mezunlarımızdan duygu ve dileklerini e, ifade etmek isteyen arkadaşlarımız konuşacak. Öncelikle iki bin on dokuz iki bin yirmi akademik yılında bölümü birincilikle bitiren Havva Nur Uçar'a sözü veriyorum.
Öncelikle herkese merhaba. dört yıllık üniversite eğitim hayatımı bölüm birincisi olarak tamamladığım için gurur duyduğumu öncelikle söylemek isterim. Bildiğimiz üzere dört yıl ilmek ilmek işlediğimiz emeklerin sonuçlarını alıyoruz, aldık. Mezun olduk ve artık bir hemşire olarak gerek hastanede gerek okullarda kendi bilgilerimizi paylaşmaya, aktarmaya ve öğrendiklerimizi sahada uygulamanın zamanı geldi. Bütün sınıf arkadaşlarıma açıkçası teşekkür ederim. Bu zamana kadar e, birbirimize çok destek çıktık. Büyük e, beraber bir şeyler yapmaya çalıştık ve yaptık da. Mezun olmamızda bize büyük katkıları olan, bildiklerinizi bize aktaran, şu anki bilgilerimizi bize aşılayan, öğreten, bize sabırlı olmayı, hastalarla empati kurmayı, hastalıkları hemşirelik bakımının sadece tansiyondan ya da kan almadan ibaret olmadığını, bize e, bütüncül bir yaklaşımla hemşirelik bakımını sunmamız gerektiğini, sorgulayıcı bir hemşire olmayı, teknik bilgilerimizi sahada kullanmayı öğreten, üzerimizde büyük emekleri olan ve hakları olan bütün hocalarımıza çok çok teşekkür ederim. Bize verdiğiniz emekler için çok teşekkürler. Bize e, umuyoruz ki bu emekleri boşa çıkarmayacağız ve Ekonomi Üniversitesi mezunları ve sizin öğrencileriniz olarak en e, iyi şekilde bu mesleği temsil edeceğiz. Her şey için teşekkür ederim. Tüm hayatınızda başarılar dilerim bütün arkadaşlarım.
Şimdi de sözü bölüm ikincilikle bitiren Elif Dağtekin'e veriyorum.
Teşekkürler hocam. Sayın Dekanım, saygıdeğer hocalarım, sevgili arkadaşlarım, bu platformda sizlerle bulunmaktan dolayı çok onur duyuyorum. Dört yıl önce büyük bir istek ve hevesle başladığım bu serüvenimde çok korkularım oldu, endişelerim oldu, seçimimi sorguladığım zamanlarım oldu. Ama şu an geldiğim yerde görüyorum ki istediğim yerdeyim, çok doğru bir seçim yapmışım. Sizlerle birlikte dört yılı verimli geçirmek bizim için çok güzeldi, çok önemliydi. Ben hala İzmir Ekonomi Üniversitesi Öğrenci Hemşireler Derneği temsilciliğini yapıyorum ve bu bağlamda birçok hemşirelik öğrencileriyle konuşuyoruz. Şu anlamda eğitimimizin kalitesini daha net görebilmekteyiz. Özellikle hocalarımıza yedi yirmi dört ulaşabilmemiz, pratik ve teorik tüm derslerimizde hocalarımızla birebir çalışabilmemiz bizim için çok büyük bir şanstı. Bu şansı bizlere tanıyan tüm hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Bunun dışında üzerimde emeği olan başta aileme ve yine tüm diğer arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Umarım tüm dünyasını etkisi altına alan bu pandemi süreci bir an önce son bulur ve yüz yüze daha güzel anılar hep birlikte biriktiririz. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Şimdi de sözü sınıf temsilciliği görevini yürütmüş olan arkadaşımız Büşra Özkan'a veriyorum.
Merhaba arkadaşlar. Ben e, İzmir Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümünde iki bin on altı iki bin yirmi eğitim ve öğretim dönemi süreci sınıf temsilciliği yapma ve öğrenci arkadaşlarımın e, sesi olma şansı e, bulduğum için çok mutluyum. Başta bu bölümün kurulmasında öncülük eden Sayın Dekanımız Profesör Doktor Filiz Örce'ye, hemşirelik esaslarının temelini atan Sayın Hocamız Profesör Doktor e, Huriye Vural'a, iç hastalıkları hemşireliğini bizlere öğreten Sayın Hocamız Doçent Doktor Gülsüm Nihal Çiftçi, e, cerrahi hemşireliğinde cerrahi ilkelerini bize anlatan e, Sayın Hocamız Profesör Doktor Özgür Karayurt'a ve kadın sağlığını, bedenimizin işleyişini e, bizlere öğrettiği için Profesör Doktor Tülay Yavan'a, stajlarda her zaman yanımızda oldukları için kendim arkadaşlarım adına teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Bu süreçte bir olmayı öğrenip beraberlik duygusu içerisinde hareket etmeyi, yeni fikirler geliştirip birbirimize ekip olmayı, güzel anları paylaşmayı öğrendik. Kendi aramızda dayanışma sağlamaya çalıştık ve başardığımızı da düşünüyorum. Sınıf temsilciliğim süresince iletişim ve liderlik özelliğini bir adım öteye taşımaya çalışırken sınıfımın haklarını korumaya ve alternatif yollar ayarlamaya çalıştım. Benim için öncü bir ses olmak çok özel bir duyguydu. Ee, bazı günler eğlenceli, bazen de telefonun susmadığı günlere tanıklık ettim. Konuşmaktan yorulduğumuz, bir yerlere varamadığımız zamanlarda da hep aynı şeyi istiyorduk aslında. Bir olmak.
E, bizlere birlik, beraberlik duygusunu aşılayan, arkamıza durduklarını hissettiren, meslektaşları olarak gören, başaracağımıza inanan, yardımlarını esirgemeden emek veren çok sevgili hocalarıma ve son yıllarımıza katılan e, Adile ve Ecem hocalarıma kendim ve arkadaşlarım adına teşekkür ederim. Hepimizin şansı bol olsun.
Pandemi süreci nedeniyle ne yazık ki hemşirelik mezuniyet törenini yüz yüze gerçekleştiremedik ve çevrim içi ortamda yapıyoruz. Pandemi sürecine dikkat etmek, dikkat çekmek için maskelerinizi takmanızı rica ediyorum. Maskelerinizi takarak fotoğraf çektireceğiz. Sonrasında bu süreçte kep atamasanız da maskelerinizi atarak bu sürece bir farkındalık oluşturmayı amaçlıyoruz. Maskeler takılıyken birkaç tane görsel aldıktan sonra beşten geriye doğru saymaya başlayacağım ve sonrasında e, maskelerimizi e, kep misali atabiliriz.
Ecem, müziği açabilir misin rica etsem?
Tabii hocam. dört, üç, iki, bir, sıfır.
Salgın dönemini en kısa sürede atlatıp zaman ediyorum arkadaşlarım. Hepinize yolunuz açık olsun. Tekrar ailelerinizi ve sizleri, ailelerinizin ellerinden, sizlerin yanaklarınızdan öpüyoruz. Ee, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.